Anlat bakalım kanka, şimdi ne yapıyorsun?
Sır altı boyama yapıyorum.
Seramik için sır altı boyama yapıyoruz şimdi. Su koydun, çok az bir su koydun, doğru mu?
Hı hı. Şeffaf da olması gerekiyor ama ben sonradan şeffaf katacağım sonra en son farklı bir renk elde etmek için.
Suyla da oluyor ama değil mi? Ne zaman? Şimdi bu o zaman astar oluyor.
Asla değil de şey diyelim. Daha farklı bir renk elde etmek istiyorum.
Bu peki pişmiş mi?
Altındaki bisküvi.
Bisküvi dediğim bir kere fırına girip çıkmış.
Evet.
Sertleşmiş yani.
Evet. Dayanıklı. Sesten anlarsın.
Şimdi buna boyayı atacağız. Yani boya dediğimiz sır.
Hı hı.
Sırdan sonra bu tekrar fırına girecek.
Evet. Ondan sonra cam gibi olacak.
Peki zımpara atmadın ama buna, değil mi?
Zımpara attım. Yaparken zımparaladım ben.
Az zımparaladın o zaman, şu dokular kaybolmasın diye, doğru mu?
Evet.
İşte evet. Şimdi bu öğretici videoyu yapıyoruz. Merak edenler için.
Hı.
Anladın mı kanka?
Ama boyadan farkı ne biliyor musun?
Ne?
Fark ettiysen hiç üst üste sürmedim. Yan yana hep. Neden biliyor musun?
Neden?
Kusuyor, atıyor. Biraz kuruması lazım. Hemen çekiyor, fark ettin mi?
Sen o zaman bir sıra daha gideceksin buna.
Bak. Aynen. Hep öyle yapıyorum fark ettiysen. Açık olması gerekiyor, şeffaf. Sıraltı dedi.
Koyu yaparsan ne olur?
Koyu sırda yaparız. 3-5 kat süreriz ki cam gibi daha parlak dursun. Bunu da hafif yaparız. Rengini belirlemek için. Bir süre bekliyorum. O bir
Şimdi bu bir daha girecek mi, bu benim yaptığım yaprak?
Evet. Şeffaf.
Bu şimdi fırına bir kere daha girecek değil mi?
Evet. Cam gibi olması için.
Güzel oldu.
Şimdi sürsür tarifimizi yapalım. Dokuyu kaybetmemek adına.
Şimdi ne yapacağım buna?
Eğer bunu böyle yapıp şeffafa daldırırsam doku yok olur. Dokunun yok olmasını istemiyorum.
Tabii. Ne yapıyorsun şimdi? Ama hemen emdi mi onu?
Hı hı.
Boya da gidiyor. Az gitsin diyorsun.
Geri atacağım.
Bir daha boyatacaksın mı?
Dokuyu kaybetmek istemiyorum.
Tamam, bir daha boyatacaksın mı?
Hayır, şeffafa daldıracağım.
Şimdi bunu yapıyorsun. Amacı şey, boya dokuyu kaybetmesin diye.
Evet. Yoksa kapatıcı özelliği var.
Üstüne alıyorsun. Pişince peki rengi nasıl olur bunun? Bu şekil atarsan nasıl olur fırına?
Böyle lilaya çok açık bir renk olur. Bu gördüğün rengin daha parlak ve canı olur. Bak mesela arada beyazı çok seviyorum.
Yani hani sır dediğin senin şu şeffaf su var ya.
Ha, o sır ayrı oluyor. Tek
Bu ne işin bu yaptığımız? Normal.
sır altı. Aynı rengi elde edebiliyoruz.
Sır altı. Şimdi her seramikte bir sır altı yapıyorsun, doğru mu?
Evet ama sırda sırlama ayrı bir şey.
Ondan sonra sırlama yapıyorsun.
Bu sır altı. Sırlama dediğin 3-5 kat sürüyorsun yoğun bir şekilde. Yoğun bir şekilde sürüyorsun. Ama şöyle bir özelliği var. Sırda hangi renk çıkacağını bilemezsin mesela. Mesela bembeyazdır ama kırmızı çıkabilir, mavi çıkabilir.
Tozumuzu da atmayalım. Çok pahalı.
Bu bir daha kullanılır.
Evet, kullanılır.
Değil mi?
Ölene kadar kapat ağzını, hiçbir şekilde olmaz.
Kullanılabilecek bir şey. Seramikte hiçbir şey araya gitmiyor ya. Süper bir şey vallahi.
Şimdi ben biraz dokuyu görmek istiyorum.
Peki biz şimdi sırlama ne zaman yapacağız onu merak ettim. Şimdi bu sıraltı yaptık.
Evet.
Sırlamada şey oluyor.
Şeffafa daldıracağım. Ondan sonra rengini elde edecek. Ama sırlamada çok farklı. Bunda tek kat sürdük. Fark ettin mi? Ya da bir kat.
Evet, evet.
Ama sırlamada dört kat.
Sırlamaya o zaman şey diyebilir miyiz? Vernikleme gibi.
Öyle diyebiliriz. Ama bundan daha farklı çıkıyor. Daha güzel.
Dört kat dediği nasıl oluyor mesela? Suya batırdın sırlama suyunu.
Onu suyla, bunu şeffafla yapıyorsun da bunun içine sıvı koyuyorsun, karıştırıyorsun, sürüyorsun, bekliyorsun, bir kat daha sürüyorsun. Bekliyorsun, bir süre daha bir daha yapıyorsun, bir kat daha yapıyorsun.
Ama bu rengi koruyor değil mi o?
Evet.
Senin sırlama dediğin sadece şeffaf beyaz bir renk.
Yok.
Nasıl yok?
Şeffaf dediğin parlaklık vermesi için.
Hmm.
Ama sır tamamen vernik gibi düşün.
Yani biz mesela şundaki gibi dokuları vereceğiz. Şekli yapacağız.
Hı hı.
Şu an elindeki malzemelerle onu yaparız, doğru mu?
Evet.
Üstüne de sır yaparız. Dört sefer sır atarız.
Şeffaf.
Sır dediğin şeffaf değil mi ya?
Atmayız. Bunu değil. Şeffaf ayrı bir sır.
İçinde sırın içinde ne renk var?
Şu taraf beyaz.
Mesela bu şekil yapılmış. Tamam mı? Böyle boyası atılmış.
Hı.
Şimdi buna sır olacak mı?
Şeffaf atılacak ona.
Şeffaf atılacak.
Hı hı.
Peki sır yapılmış mı buna?
Hayır, sır altı bu.
Sır altı olarak kalacak bu yani.
Sır altı ile sırın arasındaki fark, sır aynı rengi veriyor. Turuncuysa turuncu, sarıysa sarı, yeşilse yeşil ve üzerine çizim yapılabiliyor.
Hı. Hı. Hı.
Portre çizebilirsin.
Fark ne şeyle?
Sırda üzerine çizim yapamazsın. Direkt mavi ise mavi kullanırsın.
Şu deminki fincanlar gibi mi? Tek renk sarı vardı ya, kahve içtiğimiz.
Evet, evet, evet.
O ne onun adı?
O sır. Bak,
Hı.
bu sır.
Buna resim yapamayız ama değil mi?
Aynen. Buna resim yapamayız çünkü kapatıcı özelliği var.
Ha, bu şimdi sır oluyor. Kapatıcı özelliği var.
Evet. Hı. Ama bu sır altı. Bunun üzerine mesela böyle yaptım ya. Bunun üzerine çizim yapabilirim.
Değil mi?
Evet. Bunun üzerine yaprak çizebilirim, bir şey yapabilirim.
Hmm.
Kapanmaz.
Yani ikisi farklı bir şey. Başlı başına farklı bir şey.
Evet, ikisi. İkisi de farklı.
Anladım. Yani bu böyle hani böyle tasarımlar isteyenler için bu kapatıcı daha parlaksı bir şey.
Hı hı. Daha pahalı.
Bunun örneği var mı böyle pişmiş? Bunun örneği.
Bu elindeki şey mi? Bu.
Evet, bak.
Bak şunun parlaklığına bakacağım ben.
Yarım at sır bu.
Hmm. Bu yani senin demin yaptığından değil mi?
Tam parlak çıkmasını istemedim.
Üstüne resim çizmek için.
Evet.
Bunu fırına attım, bu şekil çıktı.
Evet. Mat şey koydum. Şeffaf kattım. İki türlü var şeffaf.
Hmm.
Biri yaldır yaldır parlaması gerekir. Bir tanesi de yarım mattır.
Hmm.
Hani özelliğimi korusun diye. Bu da çok parlak ver.
Evet. Şeyda hocamdan. Şeyda hocamdan dersler. Seramik hakkında
Bu da sır.
bilgiler alıyoruz. Küçük şeyler.
Bunda çizim yapamazsın. Direkt boyayı daldırıp kullanılabilir.
Peki bunu bu yarıya kadar mı daldırdın bunu böyle?
Evet, yarıya kadar daldırılması.
Fırça kullanabilir misin bundan?
Fırça da kullanabilirsin ama daldırma en iyisi.
Hmm. Bu iki rengi oluşturman için mesela bu iki tane ayrı bir kutuya sır koyuyorsun değil mi?
Hı hı.
Mesela sarıyı ve maviyi koyuyorsun.
Daldırıyorum yarısına kadar.
Fırçayla da yapmak istersen mesela böyle bu şekil atıyorum. Ton giremezsin ama değil mi? Çok zor olur.
Giremezsin.
Zor olur, anladım.
Girersin sırda. Mesela şey var, kırmızıda kolay kolay renkler kabul etmez kırmızı çamurda.
Hmm. Allah Allah.
Ya turkuaz kabul edilir ya siyah kabul edilir. Mesela o sırlayı ben kendim yaptım. Ham maddelerle kendim yaptım. Sarıyı, mavi, evet sırrını da kendim yaptım.
O fincanı mı? Fincanı mı?
Hazır almadım.
Onu da ters batırdın değil mi?
Evet. Ne renk çıkacağını deneyerek.
Anladım. Şimdi anladım bak şimdi. Şimdi anladım.
Kırmızı çamurda çok çok zordur renklerin ortaya çıkması. Hep beyaz çamur
O zaman bu şeyin
en güzel renk veren beyaz çamur.
tabak mı diyelim bunu? Fincan altını.
Fincan altı.
Şimdi bu kuruduktan sonra mesela buralara bir başka bir renk girebilirsin değil mi?
Evet. İstediğin renge gir.
Sarı gibi. Sarı gibi.
Gir.
Ama kurumasını bekleyeceksin, doğru mu?
Kurudu.
Halen ıslak geliyor elime.
Çabuk kuruyor. Sırda biraz zor oluyor.
Biraz ıslak geliyor. Kurumadan olmaz ama. Boyalar karışır.
Aynen. Bir kat daha.
Anladım.
Ben dokuyu kaybetmek istemiyorum.
Yani bunu şimdi alıp da senin dediğin gibi sır kovası mı diyeyim?
Dokuyu seviyorum.
İçine batırsan bu gider.
Hı.
Değil mi yani? Sırrı anladım ben şimdi.
Aynen.
İkisi farklı bir şey yani. Sır altı ve.
İkisi de farklı. Sır altı farklı, sır farklı. Sırda 5 kat sürüyorsun yoğun bir şekilde.
Hmm,
Bunda tek kat hafifçe sürüyorsun ve bitiyor. Ve çizim de yapabiliyorsun.
tamam. Şeyda hocam. Çok teşekkür ediyoruz bu bilgileriniz için. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.